Merhaba dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videomu beğenirseniz kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videomuzda gerçekleştirecek olduğumuz 10.000 elmas çekilişinden hem detaylarından bahsedeceğim hem de yeni gelen Granger Legend kostümünü uzaktan bakarak da olsa oynayacağım. Arkadaşlar uzaktan bakarak dediysem gerçekten uzaktan bakmak zorundayım. Bütün varımızı yoğumuzu büyülü çarka yatırdığımız için, büyülü çark da elimizde <laughs> patladığı için maalesef Granger Legend'ı deneme kostümüyle oynamak zorunda kalıyoruz. Lanet olsun Moonton <laughs> diyoruz, geçiyoruz. Bakalım bugün Granger'ı ormancı rolünde oynayacağım. Normal lane'de oynadığımızda pek etkili değil ya da etkili ya da etkisini tam olarak gösteremiyor. Ama ormancı rolünde oynadığımızda gerçekten muazzam. Gel bakalım şöyle sen. Hadi. Hadi ilk kill'le başlayacağız gibi. Bu arkadaş İranlı, bilginiz olsun. Hiç şaşırmadık diyebilirsiniz. Hemen şuradan Akdeniz'i alacağım. Hemen Red'in bir üstündeki ormanı da alıp Red'e geçeceğim. Oradan 4 olacağım. Hemen bir altta da bir baskın atabiliriz duruma göre. Bakalım. Pardon, bu arada yanımızda Ahmet var. Kagura'da da Enes var. Onlara da selam olsun. Vakit ayırıp geldiler, bana yardımcı oldular. Video çekeceğim dedim. Zahmet ettiler, geldiler. Çok sağ olsunlar. Ellerine sağlık şimdiden. Bakalım nasıl bir oyun çıkacak bilmiyorum. Ama şu an için iyi bir başlangıç yaptık. İlk killimizi aldık. Önem gitsek. Gel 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 Ahmet. Ahmet gel, yaklaş kardeşim. Alacağız bunu. Sen bunu bir hemen şey yap. Hallet. Tamam şu an. Tamam. Ah be. Tamam dur bir dakika. Aldık. Tamam bırak bana. Tamam okey. Let's go. İkinci killimizi de aldık ve devam ediyoruz. Şuradan hemen alalım şunu da. Tamam yengecimizi de aldık. Granger Legend kostümünü uzaktan bakmak zorunda kalmasaydık keşke. Büyülü çarka gelseydi. Büyülü çarka gelecekti. Son anda değiştirdiler maalesef. Herkesin elinde patladı büyülü çark. Çünkü varını yoğunu indirim haftasında büyülü çarka basan vardı. Bunu da bizi kandırmış gibi oldular ama bakalım bir telafi ödülü gelecek mi? Şöyle Turtle'ı da alalım Ahmet. Kostümün efektleri güzel, hoş. Ama Q'sunu tutturmak bana biraz zor geldi. Neden zor geldi anlamadım. Sanki attığı yönü şey yapamıyorum. Yani kestiremiyorum gibi geldi. Yani kestiremiyorum sanki. Biraz değişik gibi oldu. Q'yu atmak, tutturmak. Şöyle çıkalım şuradan. Hemen bir okşayalım. Lan Q ne yaptın? <laughs> Eşek herif. Gel buraya. Lan bu kesecek beni. Al. Lan. Abi tamam. Oo, bana bıraksan iyi olurdu ama neyse hadi. Hadi anla ki. Neyse hadi bakalım. Sen de bizim kardeşimizsin. Sen de kill al. Karşıya yine İranlıları atmış. Bakalım. Free mi değil mi göreceğiz. Benim takıma geldi mi sürekli fitliyor bu arkadaşlar. Bakalım karşı takımda nasıl bir performans gösterecekler. Ahmet sen git şu yukarı yardım et abi. Halit ölecek. Helal lan, kaçtı lan bir şekilde. Helal olsun gerçekten. Adam iyi oynadı.
Hemen şuradan Blue'mu da alıyorum. Abi bu Blue ile Red'lerin çıkış sürelerine bir türlü alışamadım. Ben fazla ormancı oynamıyorum. Abi Blue ile Red arası giderken zaten oyunun yarısı geçiyor. Lan Ahmet ne yaptın be? Deli olan. Al şunu. Al şunu. Sen de bir git. Hemen şu yengeci de alalım Ahmet. Gel. Bırak bırak hadi bırak hadi. Tamam. Hadi al kale. Al kardeşim al. Zaten alacaksın belli. Belli al bakalım. ADC ormancı rolünde oynamak gerçekten çok iyi. Bayağı bir öne geçiriyor çünkü takımı. Yeni gelecek bir güncelleme var. Hatta geldi. Ben çekmedim onun videosunu. Ormancı rolüne biraz bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Dengelemeye çalışıyorlar ama tam ne yaptıklarını ben de kestiremedim. Bir şeyler var ama akıllarında Moonton'un ekibinin. Çünkü geçenlerde Instagram'da bir paylaşım yapmıştım. Dur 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 öleceğiz. Ahmet Ahmet koru beni. Dur. Hah tamam kaçtım. Tamam kurtuldum. Tamam kurtuldum. Ahmet sen orada mıydın oğlum? Ben de seni yakında zannediyorum. Dur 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 götürme. Red'imi var götürme dur. <laughs> Düşmanları götürüyorsun önümden. Red'imi var götürme. Tamam ben devam ediyorum buradan. Ha geçtiğimiz günlerde şey diyordum. Turtle da alalım alabilirsek. Dur bakalım. Geçtiğimiz günlerde ormancı rolüne bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ahmet bu ne yaptı? Safım vardı bunun. Hiç de bakmadım ben ya. Ah be. Ulan bir şey anlatıyordum ya. Tamam tamam. Dur Ahmet dur. Halledeceğiz kardeşim. Tamam sorun yok. Ormancı rolüne biraz kısıtlamaya çalışıyorlar. Biraz da şey yapmaya çalışıyorlar. Kartopu etkisini. Yani ormancı rolünü biliyorsunuz oyunu başlarında biraz öne geçtiğinde mesela 1-2 kill aldığında takımı da yardımcıysa ya da 5 girdiyse 3 girdiyse yanlara gelen insanlar iyiyse biliyorsunuz ki ormancı oyunu taşıyan bir unsur mid lane'le beraber. Yani daha çok öne çıkan ormancı oluyor. Ormancı öne geçtiğinde onu durduramazsanız ya da durdurmanız çok güçse artık gelene giden tek atıyor ve isterseniz aradaki gold farkı. Ah Ahmet be oğlum bunlar hep ben bir şey anlatırken mi oluyor? Neyse dur bakalım. İşte dediğim gibi hani ister istemez ormancı farkı, gold farkı açılınca tabi takımlardaki bir kişi her zaman güçlü oluyor, bir kişi aşağıda kalıyor. Dengelemek çok zor oluyor. Late'e bırakmak için çok akıllı oynaması lazım takımın. Takımlar da biliyorsunuz bizim Türk serverında biraz geriye düştüklerinde birbirlerine küfür eden insanlarla dolu. Maalesef 5 kişi girmiyorsanız bunlar yaşanıyor. Hani sabırlı davransalar geriye dönüp alma şansınız olabilir late'de ama maalesef öyle bir şey olmuyor. Şunu ben bir alsam. Kardeşim bana bir bıraksan. Ah be kardeşim. Ah be canım kardeşim. Şu turtle bari alalım gel. Gel. Ahmet sen ne yapıyorsun? Ahmet. Lan ölme. Ölme. Ah. Ölme. Gel. Come on, come on, come on. Hadi gel. Şu turtle alalım da biraz öne geçeyim bari. Hadi gel Ahmet, alamadık zaten.
Yardımcı ol sen bana. Evet evet yardımcı ol. Tamam. Bizimkiler nerede? Abi yukarısı orada, aşağısı orada. Tamam. Lane'leri koruyorlar. Ahmet ulti atmasın. Ulan çarpı önceden attım be. Ah be. <laughs> Ormancı bilmeyen adam ormancı alırsa neyse bakalım. Halledeceğiz. Güzel. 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 Uzaktan vuruyorum. Tamam. Güzel. Tekledi onu Kagura. Enes harikasın kardeşim. Eline sağlık. Ahmet. Ahmet şunu alabiliriz. Helal lan Ahmet. Güzel. Ahmet kaos ortamı çıktı kardeşim. Gel. Gel. Uzaktan uzaktan. Uzaktan uzaktan. Öne doğru atlayıp vuracağım. Çat. Tamam. Tamam kardeşim. Bu. Buna da alalım. Çu koş. Koş Çu. Çu lan canım full lan koş. Koş lan. Lan almadan bırakma onu. Almadan. Helal lan adamsın Çu. Hadi bakalım. Takım muazzam değil mi gerçekten? Yani medeniyetler seviyesinin üstünde şu anda. Bir de şöyle bir şey oldu girişte. Enes Kagura alacaktı. Adam Kagura aldı. Sonra en sonda mesela tam başka bir şey pik alacaktı Enes. Çocuk mid lane'i aldılar abi yine dedi. Baktım Çu çıkardı koydu abi masaya. Neyi çıkardığını boş verin de çıkardı koydu masaya. Dedi sen bana Çu al, ben sana Kagura'yı vereyim. Böyle de bir adam yani gerçekten iyiymiş. Adam kazanmak için elinden... Bir dakika geliyorum. Ahmet geliyorum kardeşim. Az dayanın. Gelmeye çalışıyorum kardeşim. Dayanmasanız olur. Zaten hepsini aldınız. Onu da al kardeşim. Ha, sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Bir tane bıraktığın için. Sağ ol. Allah razı olsun gerçekten. Gel. Şu üst Ahmet ben üst kuleyi düşüreceğim. Olursa bir içeri kadar girmeyi düşünüyorum. Bakalım. Becerebilirsem. Tamam. Şuradan biraz hasar verelim. Ulti atayım bakayım bir. Şöyle biraz okşayalım. Tamam. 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 Çıktık çıktık çıktık. Ahmet bu Saber bana arkadaşım dişlerini gösteriyor. Bu tarafa doğru gelsen iyi olur. Ulti atarsa bu bizi tekler. Şu turtle'ı bir alalım. <laughs> İnşallah bu sefer çaldırmayız. Aynen aynen. Bence de. Çaldırmazsak iyi olur gibi. Çünkü bunu da çaldırırsak adımız pek iyi anılmayacak gibi takımda. Oh, Allah'tan bunu aldık. Tamam, okey. Let's go. Devam. Nasıl? Öndeyiz şu anda bayağı bir. Karşı aslında pikler kötü değil ama şu İranlı kardeşlerim biraz karşı takımı satıyor gibi. Neyse aramızda kalsın. Kolay win aldığımız falan ortaya çıkmasın. Evet evet çok zorlanıyoruz gerçekten. Şimdi şu ormanı dönmeye biraz devam edeyim. Sohbet muhabbet devam edelim. 10.000 elmas çekilişimizi de akşam video ile beraber paylaşacağım. 3 gün sürecek. Arkadaşlar 4 tane sponsorumuz var. Benle beraber 4. Yani Kübra var. Jake Lay, Lone biliyorsunuzdur. Love yazıyordu herhalde nickinde.
Başka kim var? Tuğba var. Star Angel. Instagram'da falan arada paylaşıyorum. O da iyi bir kardeşimiz. Bunların hepsi Mobile Legends içeriği üreten saygıdeğer kardeşlerimiz. Bilginiz olsun. Yani takip ettiğinizde boş kişiler takip etmeyeceksiniz. Arkadaşlar Instagram'dan yapacağız çekilişi. Ben yine videonun altına link koyacağım. Aldım ben bunu da kardeşim. Tamam, sıkıntı yok. Devam ediyorum. Ahmet ben Insta açacağım. Bitirmeye çalışacağım. Sen bana bir destek ver. Tuğba var dedim. Şöyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar 4 takip olacak. 4 tane sponsor var. Ahmet bu beni tekleyecek. Lan Ahmet hep laf anlatırken geliyor bu adam da ya. Buğra var. Kedivan. O da Megis Chess videoları çekiyor. Gerçekten Türkiye'de başka Megis Chess videolar çeken var mı bilmiyorum ama gerçekten adam hakkını veriyor. Gidip komplar buluyor kendine. Bazı kompları deniyor. Öğretiyor. Megis Chess'te adam Nirvana diyebilirim yani. Kanalını takip etmenizde fayda var. Yine ben onların kanallarının videonun açıklamasını koyacağım. Ha dediğim gibi Ahmet dur kardeşim. Neyse hem maç oynayalım hem devam edelim. 4 tane sponsorumuz var. İşte Kübra, Tuğba, bir de dediğim gibi Kedivan'ımız var. Bunlar arkadaşlar Instagram'ı takip edeceksiniz. Benim sayfayla beraber Game Support sayfasıyla beraber 3 gün sonra 10.000 elması dağıtacağız. Herhalde 7 Epic kostüm, 3 star, 5 tane isim değiştirmem, öyle bir şey olması lazım. Unuttum şu an detayları. Takip edeceksiniz sadece 3 gün sonra 3 arkadaşın, 2 mi 3 mü arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Takip edeceksiniz sayfaları. 3 gün sonra da çekeceğiz. Bir hafta sonra da arkadaş isteğimiz bitince arkadaş ekleriz. Ahmet ben şu Blue'yu da alayım, bir dakika geleceğim. 3 gün sonra işte çekeceğiz. Çektikten sonra da bir hafta biliyorsunuz arkadaş kalma şeysi var. Zorunluluğu var. Dur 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 ayarlayacağız bir dakika. İşte zorunluluk tamamladıktan sonra hediyelerinizi göndeririz. Eşit bir şekilde göndereceğiz. Ben sizi yönlendiririm. Orası kolay. Bakalım bu ilk çekilişimiz. Katılım çok olursa ileride daha büyük şey yaparız. Biraz daha kaynak ayırırız yani size. Katılım önemli arkadaşlar. Hani bir verim alabilirsek daha büyük şeyler yaparız inşallah. Daha iyi yerlere gelirse hep beraber. Ahmet ben aşağıdaki ormana dönüyorum abi. Biraz gold eksiğimiz var. Ulan Chu. Chu da güzel oynuyor. Helal olsun çocuklara ya. Takım muazzam yani. Medeniyetler seviyesinin üstünde. Ahmet bu tarafa doğru bir yaklaşsana kardeşim. Burası biraz karışık. Bakalım şunları. Tamam. Chu bir şeyler yapmaya deniyor ama hadi bakalım. Yapacak mı? Yapmayacak. Midi itelim. Midi itelim. Ahmet gel. Gel kardeşim midi itelim. Şu lane'leri önde tutalım da herhangi bir TF olursa ya da yanlış bir tonguya düşersek geri dönüşümüz olsun en azından.
Gel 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 gel. Ahmet gel kardeşim. Yukarıda bunlar oyalanırken şöyle yapalım. Biz bunu keselim. Büyük ihtimal canı az kaldığında bunlar gelirler, biraz yemleyelim bunları. Dur bakalım. Bizimkiler duyuyor mu bilmiyorum ama şunları bir yemleyelim abi. Aha, Ahmet geliyorlar. Topla kardeşim. Topla. Tamam, ben takip ediyorum Lord'u. Tamam. Tamam tamam tamam, Lord bizde. Bizde bir sıkıntı yok. Ahmet karıştı burası. Gel oğlum şuraya. Hadi. Hadi. Bir de öne. Öne. Ahmet takip et onu, takip et. Tamam abi, tamam. Bitti bitti. Bitti bitti, tamam. Tamam, Lord'u alacağız derken bütün takımı yerle bir ettik. İnşallah şu MS sorunu Vodafone'da varmış herhalde. Bende de Vodafone. MS sorunu ne, şu Avrupa atma sorunu bir ortadan kalkar artık ya. Gerçekten oyun çekilmez hale geldi birkaç gündür. Şimdi bu oyunda pek görmedim MS ama hadi bakalım. Şimdi gel buraya. Şunu da aldım. Tamam be. Güzel bir bitiriş oldu gerçekten. Sonunda Granger Legend'ı oynadık abi. Deneme kartı falan da olsa oynadık. En azından bir 24 saat alalım şöyle. Neyse, yanlış at oynadık. Büyülü çarka gelmedi. Olsun. Olan arkadaşlarımız olur. 9-3 14. Güzel. 10.8 MVP. Bakalım yüzde kaç hasar vurmuşuz. Karşıdaki takımı da beğenelim. Ayıp olmasın. Burak'a ve Enes'e teşekkür ederim katıldıkları için. Arkadaşlar size de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Çekilişe ait ne diyeyim, linki yine videonun altına atacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Hatta çıkmadan, bir dakika dur, çıkmadan şu İran'ı da reportlayayım da. Heh, tamam, İran'ı da reportladık. İçimiz bir rahat şekilde görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.